Karabağ'da patlak veren çatışma sonrası Dağlık Karabağ bölgesinden sonra en sık dillendirdiğimiz bölge Nahçıvan oldu. Biz de Azerbaycan'a bağlı özerk cumhuriyet statüsünde olan Nahçıvan'ın hem Türkiye hem de Türk dünyası açısından önemini hemen anlatalım. Yakın tarihle başlayalım. bin yedi yüz kırk yedi ve bin sekiz yüz yirmi sekiz yıllar arasında Nahçıvan bugünkü topraklarında Araz Nehri kenarında var olmuş bir feodal devletti. bin sekiz yüz sekizde Rus İmparatorluğu tarafından işgal edildi. Daha sonra Gülistan Antlaşması ile İran'a geçti. Bu anlaşma aynı zamanda Azerbaycan'ı güney ve kuzey olarak ikiye ayırdı. Sonrasında Rus-İran Savaşı sonucunda Nahçıvan tekrar Rus İmparatorluğu egemenliği altına girdi. Ruslar bu bölgedeki işgal ettiği toprakları bugünkü ismi Erivan olan Revan Hanlığı ile birleştirerek yönetimi Ermenilere bıraktı. Birinci Dünya Savaşı'nın son yılında Nahçıvan, Ermeniler ve Azerbaycanlar arasında çatışmaya sahne oldu. Rus İmparatorluğu'nun çöküşü sonrası imparatorluk bünyesinde olan toplumlar bağımsız devletler oluşturma hayali kurmaya başladı. Böylece Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan Güney Kafkasya'yı birleştiren demokratik federatif bir devlet oluşturdu. Ancak bu birlik çok uzun ömürlü olmadı. Birliği oluşturan devletler birer ayrı ayrı bağımsız devlet kurdu. Azerbaycan ise tarihi toprakları olan Dağlık Karabağ, bugünkü Ermenistan'ın doğu bölgesi olan Zengezur ve Nahçıvan'ı Ermenistan'dan geri istedi. Ancak Ermenistan toprakları geri vermek istemeyince çatışmalar fazlasıyla şiddetlendi. bin dokuz yüz on sekiz Haziran'ında Osmanlı Nahçıvan'ı Ermeni işgalinden kurtardı ve himayesi altına aldı. Böylece Nahçıvan dönemin bağımsız cumhuriyeti Azerbaycan'a bağlanmış oldu. Ancak bu sefer Nahçıvan özerklik statüsünde değil, Azerbaycan'ın ulusal toprağının parçası olarak kabul edilmeye başlandı. Bu operasyonun başı olarak Nuri Paşa Killigil'i hatırlamak lazım. Nuri Paşa daha yirmi sekiz yaşındayken Ermeni çeteleri ve Bolşeviklere karşı kurulan Kafkas İslam Ordusu'nun başına geçti. Böylece başta Bakü olmak üzere Azerbaycan'ın çeşitli bölgelerini işgalden kurtardı. Güney Kafkasya'ya geçen İngilizler de Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki çatışmayı çözmek için bir sınır önerisi sunmuştu. İngilizler Nahçıvan'ı Ermenistan'a vermek karşılığında Dağlık Karabağ'ı Azerbaycan'a bırakılmasını önermişti. Ancak anlaşmazlıklar sonrası İngilizler bin dokuz yüz on dokuzun ortalarında bölgeden çekilmeye karar verdi. Her şeye rağmen bugün de olduğu gibi Nahçıvan bölgesinde Azerbaycan ve Ermenistan arasında çatışmalar devam etti. bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimi ile Rus İmparatorluğu'nun yönetimini ele geçiren Bolşevikler, Güney Kafkasya'da hakimiyetlerini sürdürebilmek için askeri operasyonlara başladı. bin dokuz yüz yirmide Bakü Bolşevikler tarafından işgal edildikten sonra Azerbaycan'ın toprak parçası olan Nahçıvan, Sovyet Kızıl Ordusu tarafından işgal edildi ve ilk özerklik statüsünü almış oldu. bin dokuz yüz yirmi birde ise Moskova-Ankara arasında Kars Antlaşması imzalandı.
Bu anlaşmada Türkiye, Rusya ile birlikte bölgenin bir daha Ermenistan kontrolüne geçmemesi için garantör ülke haline geldi. Böylece Türkiye, Nahçıvan'a herhangi bir saldırıda müdahale etme hakkına sahip durumuna geldi. Anlaşma gereği Nahçıvan özerklik statüsünde Azerbaycan'a bağlı kaldı. S S C B dağıldıktan sonra Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Azerbaycan Cumhuriyeti'ne bağlı bir konuma geldi. Tabi bu arada Ermenistan Kars Anlaşması'nı tanımadığını da açıklamıştı. Bugün Nahçıvan Azerbaycan'ın yaklaşık yüzde altısını oluşturuyor. Iğdır-Nahçıvan arasında on yedi kilometrelik bir sınır söz konusu. Bu sınır Türkiye-Azerbaycan arasındaki köprü olarak tanımlanabilir. İki ülke arasındaki ulaşım ve ticari ilişkiler Dilucu sınır kapısı üzerinden gerçekleştiriliyor. Ayrıca Nahçıvan'ın İran ile de iki farklı kapısı bulunuyor. Nahçıvan'ı Ermenistan üzerinden Azerbaycan'a bağlayan karayolu ise bin dokuz yüz doksanların başlarından bu yana kullanılamadı. En son on Kasım'da yapılan anlaşma sonucunda Nahçıvan ve Azerbaycan'ı bağlayan geçit koridorunun Rus barış güçleri gözetiminde açılacağı bildirildi. Tüm bu anlattıklarımızla birlikte Nahçıvan sadece Azerbaycan için değil, Türkiye için de çok önemlidir diyebilmemiz mümkün. Son anlaşma sonrası Nahçıvan ismini çok daha sık duyacağımıza eminim.